Organizatör arkadaşlar da önceden adama sormadan afiş çıkartalım da parasını toplayalım, yollayalım tarzı bir şey yapmak yerine sponsor bulacak çaptalarsa yapacakları iş için yapsınlar ya da belirli bir sermayeleri varsa.
With you, I know I'll be okay. Girl, there ain't nothing I wouldn't do. With you, I know I'll be okay. Girl.
Take it to the body. That's it, guard up. That's it, that's it. That's it, guard up. That's it. Good boys.
Nasılsın önce onu sorayım.
Pussy not mine, this bitch for us.
Hey, Uber şoförünüz geldi. İçerideyim.
Dışarıdayım mı demek istedin?
Maalesef hayır. Bu sen misin? Evet.
Sivas'ın yollarına çıkayım.
Baba rijdt URUSPUCHUHU. Kanka is altijd aanwezig. Baba rijdt URUSPUCHUHU. Politie maken mij para. URUSPUCHUHU. URUSPUCHUHU.
Resmen götüm dondu bilir.
Alemci misindir?
Yok.
Değilsin.
Ben alkol falan almam.
Tamam, ben de almıyorum abi.
You make me this, bring me up, bring me down.
Bir sabahsız geceler.
I feel lost.
Lost? What do you mean?
Gebertirim lan seni.
Şaka yaptık hocam. Vallahi şaka yaptık.
Lan koyarım.
Vallahi
şakasını koyarım lan.
Genç yaşta mental sağlığınızı bu orospoların kullanmasına izin vermeyin. Öyle bir nesildeyiz ki aldatmanın veya kaşarlığın gurur duyuldu nesil bu. Sen sen ol, bu nesilden uzak durup başarıya ve kendine odaklanmaya çalış.
Bazı erkekleri bu ekmeğe benzetiyorum. Dışarıdan görünce muazzam gözüküyorlar ama görüyorsunuz ki içi boş.
Reklam meklam yok. Hayırlı cumalar.
Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya Rab.
Muz kelimesine U ünlüsü eklenince aradaki ünlü.
Yalancı gözlere güm güm eder mi? Bir kalp kaç defa sever, orada bana da var mı yer? Söylesene sevgilim, aşk kaç beden güler.
Alo, ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyisin mi? Ben de ne yapayım? Oturuyorum, kahve içiyorum. Nasılsın peki?
Yoldayım ya, arkadaşlar misafirliğe gidiyorum. Sen nasılsın?
Ben iyi. Ne? Oğlum senin ben Türkçeni
Bunları parayla mı tutuyorsunuz? Bu amına kodumun çocuklara hiç hayatı boyunca oyun mu oynamayıp bu orospu çocuğun oynayış ne lan?
30 bin parfüm şişe ve pipi.
Hani onun dışında hani böyle oturup konuşulacaksa hani bizim karşılıklı oturup konuşmamız. Hani mesela böyle.
Ya açma lan telefonları.
Abi duymadım ki, beni mi aradın?
Ya açmıyorsun oğlum telefonları.
Beni mi aradın abi sen?
O ayakkabıları sen nereden aldın?
Kapının önündeydi, giydim.
Ha? 2 saatte ben o ayakkabıyı arıyorum. Bak neyle dolaşıyorum?
Abi ayakkabım yok
Çıkar lan ayakkabıyı.
Do ba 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 do.
Aa, Gülcan abla roast beef koymuş bunun içine ya.
Ne?
Ya bir çeşit et işte, ben yemiyorum da.
Ha, al bunu ye bak, beyaz peynir var sadece.
Sarışın flörteden yıldız geliyor, yıldız geliyor.
Hey girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile.
My boyfriend's in the shower, but I miss him, so. Damn, nice ass.
Fuck.
Bismillah. Maşallah, maşallah.
Memlekete böyle bir karpuz geldiyse ben burayı terk ederim ulan. O kimdir ham çıktı diye gelsin buraya. Gel kardeş. Gel. Gel. Gelme git.
Nereden bu sevda geldi başıma? Anılarım sarhoş.
Tabancası yapıyor amcası. Baksana tay tay havası, göster senin dayısı. Oğlumun tabancası tak tak yapıyor.
Tamam sensin özelsin. Zora gelmeyen kendine gelsin. Vay vay vay.
Ne? Bu ne oğlum? Bu ne?
Adam mutlu bir evliliğim var diyor ama sorsan Tarım Kredi Kooperatifi'nin %40 fındık parçacıklı sürme çikolatasını bir kez olsun karısının ayaklarına sürüp yememiş.
What is love? Baby don't hurt me. Don't hurt me.
Mehmet. Mehmet. Topu kalecinin kucağına gönderiyor Cantun.
40 maaş artı otomatik araç artı multinet artı sağlık sigortası artı prim çalışan bulamadım, hikayem bu kadar.
Merhaba, pozisyon hakkında bilgi alabilir miyim?
Doldur İrfo'yu çek. Kardeşlerimizle felekten bir gece çalak. Bu saatten sonra kralı konuşamaz bize.
Breaking Bad demiş olabilir. Hı hı. Outlander. Onu da söylemiş. Ama bence Breaking Bad demiştir ya.
Outlander, Breaking Bad.
En sevdiğim dizi Kurtlar Vadisi.
Kanka yeni telefon aldım ya, 14 Pro. Sende ne vardı ya?
Benimki eski ya. Alo.
Altaylardan Tuna'ya, Kızılçin arası var.
Pompalamasyon gece gündüz, eridi bitti kollarımda hatun oldu dümdüz. Ben makineyim.
3, 43, tropa do 43. E não pega uma só, vai comer toda você. 43, 43, tropa do 43. E não pega uma só, vai comer toda você.
Sabe a cara de 43, 43, eu fiquei.
Gel amam, period.
Cemaat, kapıları yaklaştırın cemaat. Cemaat, kulağına sıktı.
10 altın huysuz, 10 altın da kendim için isteyeyim. Toplam 30 altın.
You make me this, bring me up, bring me down.
Holy shit, that was close. Oh shit! What the fuck? Defuse!
Mendili eline, mendil verdim eline, beyaz beyaz. O ne oğlum? Am market mi? Ne diyorsun oğlum?
Müşteriye şifre kaç diyorum. Diyor ki maalesef söyleyemem. Zili çalın ben açarım diyor. Hayır sanki belli olmuyor. Şu. Yani belli olmuyor mu kanka? Neyin güvenliği bu ama?
Sizlere bahar. Beni bende bırak. Aslına bak.
This mat off of TikTok because I saw some guy that was like enjoying it too much. So we're gonna try it.
Alright, I want to try it.
Merhaba, pazar pahalı mıydı sizce?
Pazar orospu çocuğu.
Perky just to start a
Hakan Ceza ben Fero S Hello Ses Türkay hadi hop ses ver. Sona kalan hero bendim zero. Artık hedefler private hero. Bitti bu defter level up ego. Hot de yürü ama.
Sarışın flörtadın yıldız geliyor, yıldız geliyor. Ateşi bu çocuk güzeli.
Kıyamet evrenlerin, ozan hepsinin anasını avradını sikeyim. Kim benim ekmeğimden oynuyorsa ben onun avradını sikeyim.
Kim de ben öldüm ben? Ben onu da anladım sikeyim.
Çeksiniz abi, tamam gelin ya.
Ya çıkın lan şuradan, çık. Ya bir iş otobüs Allah, bir saattir aynısınız ya. Bu ne ya? Bir saattir aynısınız ya. Lan çık ya, çık. Çık ya. Ne var? Ya bir saattir orada. Ne konuşuyor orada? Ne konuşuyor orada?
Bir seri var. Sandığınız kadar iyiydi.
2018 mi?
2018.
2018. Ha, evet. <laughs> Evet. Ne demiştin? Sen gelsene.
Bale. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle.
Ötürməsi Taylor, ondan ötürmə Paolo Şafranko zərbəyə imkan verilmir qaydana. Şafranko pozub. Hakim isə həkimlərin gəlməsini tələb edir. Çox ciddi xəsarət aldı. Çox ciddi xəsarət aldı. Çox ciddi xəsarət aldı. Denis Moradiçinin ayağı kırıldı. Bəli, bəli, bəli. Təkrarda görürük.
Hani senin torun mu var? Evlat mı var? Ne var? Ha dedi, benim torun dedi var ama dedi o dedi buraya dedi gelemez dedi ya dedi. Bir tane de ayakkabı versen de en büyük hayali. Dedi dedim ellerinden öperim. Ben sana istediğini vereyim ama bak bütün köy ahalisi burada. Hani çocuklar alıyor. Senin torun dedim gençtir, çocuktur. Dedim söyle dedim kendi gelsin. Yok dedi o dedi gelemez. O dedi melektir. O zaman dedim biz gidelim. Yani çünkü yürü kalabalık da orası. Ona niye verdin bana niye vermedin diyecekler. Abi ayakkabıyı aldım. Dedi arabaya bindirdim. Çıktık böyle bir uzakta ha oradan oraya yürümüş. Çıktık böyle bir tepeye. Böyle bir ev gene kerpiç ev gibi. Bir kızmış. Kız çocuğuymuş. Bir döndü abi. Yüzü yanmış. Yüzü yandığı için de biraz arkadaşlarıyla oynamak istemiyor. İşte dışarı çıkmak istemiyor falan. Ayakkabıyı böyle elimde kaldı. Dede de böyle yaptı. Ya dedi bu benim de torun dedi ya dedi. Bu dedi ayakkabı çok sert pembe dedi. Açtım pembe bir ayakkabı. Verdim ona. Tabi orada çekim hani yapacak dedim yok hani. Siz gelmeyin ben oturayım. Abi biz burada o kadar nimetin içindeyiz abi. Tamam mı? Allah şükür olsun her şeyimiz var. Elimiz var, kolumuz var. Birinin bizi öpebileceği bir yanağımız var.
Birinin bizi öpebileceği bir yanağımız yok ya. Ve şükretmiyoruz abi ya. Teşekkür etmiyoruz. Hala daha fazlasını isteyip Allah'a açgözlük yapıyoruz.
Ellerin kolların bağlansa da, başında kasırgalar kopsa da, sen tüm gücünle karşı koysan da, seni acımasız sevdaya salar.